Diziler yavaş yavaş sezon finaline doğru yaklaşırken Camdaki Kız'da da vites arttı, heyecan doruklara çıktı. Geçtiğimiz perşembe izleyiciyle buluşan Camdaki Kız'ın son sahnesi öyle bir yerde kaldı ki takipçileri için bir hafta nasıl geçecek bilemiyoruz. Bu videomuzda da geçen bölüm olanları kısaca hatırlayıp gelecek bölümde neler olacağını konuşacağız. Sizlerin de yorumlarınızı merakla bekliyoruz. Kararsız kuşumuz Nalan annesinin baskılarına, çocukluk korkularına rağmen kalbinin sesini dinlemekten kendini alıkoyamaz ve tekrar Hayri ile görüşür. Altıncı his konusunda çığır açmış olan annesi mi, gardiyan mı karar veremediğimiz Feride ise durumu hemen sezer ve aralarında yaşanabilecek olan yakınlaşmayı önlemek için iş başına geçer. Zaten artık köşke de yerleşmiştir. Belli ki bir süre daha bu ikili gün yüzü göremeyecek. Gerçeklerden kaçan Nalan'a her şeyi çat çat söyleyen Billur duydukları karşısında epey kırılır. Nalan pişmanlık içinde arkadaşının peşinden gidecekken arabada bulduğu Hayri'nin cüzdanı olayları başka bir akışa taşıyacak. Aşkını gizli gizli yaşayan Hayri, kaldı mı böyle delikanlı aşk dedirtecek bir hamleyle Nalan'ın gazeteden kestiği fotoğrafını cüzdanında taşıyor ve kızımız bunu görünce el ayağına dolaşıyor. Soluğu da Billur'un yanında alıp sen haklıymışsın diyor. Kendisini suçlu hisseden Nalan hemen kocasının yanına koşuyor ve tatil planı teklif ediyor. Sedat'ın sana kim böyle iyi geldiyse onunla daha çok vakit geçirmelisin cümlesi ise bölüme damgasını vuruyor. Kişisel bir yorum olacak ama bölüm biraz ağır ilerledi sanki. Son iki üç bölümdür aynı yerde dolanıp duruyor dizi. Ta ki son sahneye kadar. Son sahnede Nalan beklenmedik bir hamleyle Hayri'ye her şeyi bildiğini ima ediyor. Öte yandan Playboy'umuz Sedat rahat durur mu? Müthiş araba galerisi Rafet Bey'in radarına girince yeni cezasını aldı bile. Artık bol bol fotokopi çekecek. Bölümün en can yakıcı sahnelerinden biri ise hayatını camların arkasından sadece birilerini izleyerek geçiren Nalan'a Hayri'nin sürpriz olarak getirip diktiği ağacı Feride'nin acımasızca gelip kesmesiydi. Gelelim yeni bölümde olacaklara. Pera ile konuşmasına şahit olan Muzo, Selen'le arasına epey mesafe koyacak ve olay büyüyecek. Canan'ın kıskandırmak için yaptığı hamle işe yarayacak ve Sedat tekrar aynı tuzağa düşecek. Nalan ve Hayri arasındaki yaklaşmanın dozu artarak devam edecek gibi geliyor. Ama unutulmaması gereken büyük bir detay var. Sezon sonunda ortaya çıkacağını düşünsek de Hayri'nin aslında evli olduğu er ya da geç gün yüzüne çıkacak. Tabii bu durumda Nalan'ın yıkımını düşünemiyoruz bile. Bu videomuzun da sonuna geldik. İçeriklerimizin tamamına ulaşmak için kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.